Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yolculuğumuz Mersin Erdemli'ye. Erdemli bölgesinde bulunan Kız Kalesi tarihi noktasına. Ama Erdemli deyince akla sadece tarihi noktalar değil, aynı zamanda üretim geliyor. Örneğin limon üretiminin %73'ünü Erdemli karşılıyor.
Aa dedi. <laughs> Kendine. Neredeyiz şimdi? Mersin'deyiz.
Mersin'deyiz, evet.
Kız Kalesi'ndeyiz.
Kimle beraberiz?
Tahsin'le.
Kız Kalesi, Haçlı Seferi sonrasında Bizans İmparatoru 1. Alexios tarafından yaptırılmıştır. 13. yüzyılda Ermeni Kral 1. Levon ve Kilikya Ermeni Krallığı'nın en az bir müteakip hükümdarı tarafından kapsamlı bir şekilde yeniden inşa edilmiştir. 1982 ve 1987'de yayımlanan arkeolojik araştırmalar, orijinal Bizans planının karakteristik kare kuleleriyle esas olarak güneyde hayatta kaldığını ortaya çıkarmıştır. Ermeniler kalenin kuzey ve batı taraflarını kendilerine özgü rustik kesme taş işçiliği ve yuvarlak kulelerle yeniden inşa etmişlerdir. İki Ermeni yazıtında bu bölgenin Kral 1. Levon ve Kral 1. Hetum tarafından yeniden inşa edildiğinden söz edildiği bildirilmektedir. Ermeniler ayrıca kalenin içine beşik tonozlu bir şapel inşa etmişlerdir. Ada bir zamanlar ana kara kalesi olan Korikos Kalesi'ne bir mendirekle bağlıydı. Ermeniler bu kaleye Groygos adını verdiler. 14. yüzyılda Kilikya Krallığı çöküşün eşiğindeydi ve 1360 yılında 1. Peter yani Kıbrıs Kralı halkının isteği üzerine adayı ele geçirdi. Kale 1448'de bir Anadolu beyliği olan Karamanoğulları tarafından ele geçirildi. Ada daha sonra 1471 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun sadrazamı Gedik Ahmet Paşa tarafından ele geçirildi. Gelelim şimdi kalenin efsane olan o hikayesine. Kroikos'ta yaşayan krallardan biri bir kız çocuğunun olması için gece gündüz dua edermiş. Sonunda dileği yerine gelmiş ve çok güzel bir kızı olmuş. Kralın kızı büyüdükçe daha da güzelleşiyormuş. Güzel olduğu kadar yardımseverliğiyle de herkesin olduğu kadar tanrıların da hayranlığını ve sevgisini kazanmış.
Bir gün Kroikos kentine bir kahin gelir. Kral da onu saraya davet eder. Kral kızının geleceğini öğrenmek ister. Kahin kıza bakınca irkilir, korkar fakat krala bir şey söylemez. Kral kahini zorlayınca, "Kralım, güzel kızınızı bir yılan sokacak ve kızınız ölecek. Bu yazgıyı kimse bozamayacak. Acıyı yaşayacaksınız. Siz de engel olamayacaksınız," der. Kral kızına bundan söz etmez. Fakat üzüntüyle derin düşüncelere dalar. Sonunda Kroikos Kalesi karşısında kıyıya yakın küçük bir adacık üzerine bir kale yaptırır. Hizmetçileriyle beraber güzel kızını bu kaleye kapatır. Olan bitenden haberi olmayan kız çok üzülmekle günden güne eriyip gitmekte. Olan bitene bir anlam verememektedir. Kızın canı bir gün altın sarısı Tarsus beyazı üzümü ister. Saraydan gönderilen üzüm sepeti içinden çıkan bir yılan onu sokar ve öldürür. İşte Kız Kalesi'nin hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Bizleri dinlediniz ve renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Saygıyla ve minnetle, sağlıcakla kalın.